1972'de Loma Prieta dağlarında yürüyüşçüler yolun kenarında bir insan kafatası buldu. Erkek mi kadın mı olduğu anlaşılamayacak kadar kötü durumdaydı. Kayıp kişilerin diş çizelgeleri ile kafatasından alınan dişlerle karşılaştırma yapılmış ve kafatası kayıp öğrenci Marion Pesch'e ait çıkmıştı. Marion Pesch'in en iyi arkadaşı Anita Lucasa ile birlikte kayıp olduğu bildirildi. 14 Eylül 1972 Marion Pesch'in kafatasının bulunmasından 2 ay sonra Aiko Edmund Kemper tarafından kaçırılmış ve bedeni parçalara ayrılmıştı. Santa Cruz iskelesinin 3,5 kilometre kuzeyinde bir kızın gövdesinin üst kısmı sahile vurmuştu. 2 gün sonra bir sörfçü tarafından bir el bulundu. Bulunan gövde ve vücudun diğer kısımları röntgenle eşleştirildi. Santa Cruz'da kaybolduğu bildirilen Cynthia Schall olduğu belirlendi. Alice Lowe ve Rosalie Thorpe en son 15 Şubat'ta görülmüştü. Cansız bedenleri bulunmuş ve vurularak öldürüldüğü anlaşılmış, bedenleri parçalanmıştı. Kemper'ın en son cinayeti annesi ve annesinin arkadaşı oldu. Kemper o günü şöyle anlattı. Odasına gittim, içeri baktım, kitap okuyordu ve ışıkları söndürmeye hazırlanıyordu. İçeri baktığımı gördü, girdim ve sanırım sabaha kadar konuşmak istiyorsun dedi. Ben de yok hayır, yarın konuşuruz dedim. Sonra odama gittim ve bekledim. Bir saat boyunca sigara içtim. Odasına tekrar gittim ve derince uyuduğundan emin olunca 2-3 dakika boyunca onu izledim. İçten içe geriliyordum. Bu benim çocukluktan beri hayalini kurduğum şeydi. Gerçekleşmek üzereydi. Bir elimde bıçak, bir elimde çekiç vardı. 24 Nisan 1973'te polisi arayıp annemi öldürdüm, teslim olmak istiyorum dedi. Mahalle sakinleri son birkaç gündür garip bir koku olduğunu söylediler. Sabah saat 5:20. Kemper'ın evine giden polisler içeri girmek için pencereyi kaldırdılar. İçeri girdikleri zaman o garip koku ile karşılaştılar. Annesinin odasına girdiklerinde dolaba baktılar. Çarşafı açtıklarında annesinin parçalanmış bedenini buldular. Ön dolapta, ön kapının yanında annesinin en yakın arkadaşının cansız bedenini buldular. Dövülerek öldürülmüş gibi duruyordu.